Selam, herkese merhabalar. BurcManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir günü geride bırakıp 9 Eylül 2023 Cumartesi gününe keyifli bir şekilde girersiniz ve güzel bir hafta sonu geçirirsiniz diye umut ediyorum. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Peki acaba 12 burç 9 Eylül 2023 Cumartesi günü günlük burç yorumunda neler yaşayacaklar? Onlara hangi önerileri yapacağız? Hangi uyarılarda bulunacağız? Acaba siz bugünü nasıl geçireceksiniz? Hemen anlatalım. Sevgili Koç burçlarıyla başlayalım. Sevgili Koçlar, acaba 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuz sizin için neler söylüyor? Fiziksel kondisyonunuzu koruyacak bazı spor aktivitelerinden keyif almanız muhtemel olacak sevgili Koç burçları. Eğer seyahate çıkacaksanız değerli eşyalarınıza ve çantalarınıza dikkat edin çünkü bunların çalınması muhtemeldir. Eylül ayı aslında ne çok sıcak ne çok soğuk. Dolayısıyla böyle tam bahar olması gereken ay. Okulların da açılıyor olması dolayısıyla ortalık daha tabii sakin. Çocuklar daha az varlar. Dolayısıyla işte gittiğiniz yerlerde, otellerde daha fazla ilgi görürsünüz, restoranlarda daha fazla ilgi görürsünüz falan. Dolayısıyla işte fiyatlar düşüyor. Eylül ayı tatil için çok uygun bir hale geliyor. Ama ve lakin şimdi ben Mersin'deyim, artık bilenleriniz biliyorlar. Bakıyorum şöyle bir. Hava sıcaklığı 33 derece ama hissedilen az önce 42 idi, şu anda 41'i gösteriyor. Yani bu nasıl Eylül'dür? Eylül'ün 8'i bugün. 9 Eylül 2023 günlük burç yorumundan bahsediyoruz ama bir gün önce yapıyorum ben bu kaydı biliyorsunuz ve 8 Eylül'de böyle bir sıcak anlatamam size, gerçekten ciddi bir sıcak var yine Mersin'de. Dolayısıyla sevgili koçlar, eğer bu sıcakları değerlendirerek denize falan da girmek isterseniz eşyalarınıza dikkat etmelisiniz çünkü çalınabilirler. Özellikle bugün çantanızı güvenli bir yerde saklayın. Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirecek ve aile içi gerginlikleri hafifletecek. Sevdiğinizin kollarında rahatlık bulacaksınız sevgili koç burçları. Bugün boş zamanınızı dini çalışmalar yaparak geçirmeyi düşünebilirsiniz. Bu süre zarfında gereksiz çatışmalara girmeyin. Bugün partnerinizle güzel bir sohbet edebilir, birbirinizi ne kadar sevdiğinizi anlayabilirsiniz. Biraz sıkıcı bir gün olabilir, farklı ve yaratıcı bir şey yaparak bunu ilginç hale getirebilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Her türlü hayal kırıklığını veya heyecanı ortadan kaldırmak için Bolca dua okuyun. Dualar edin sevgili Koç burçları. Günün burcunuz tarafından size verilen önerisi bu şekilde. Boğa burçlarıyla devam edeceğim. 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuz size neler söylüyor acaba sevgili boğa burçları? Fiziksel dayanıklılığınızı korumak için zamanınızı spora ayırmanız muhtemel olacak ama bu sıcaklarda, özellikle işte benim gibi sıcak yerlerde bulunanlar sporu sabah erken saatlerde, akşam geç saatlerde ya da kapalı mekanlarda, klimalı ortamlarda yaparlarsa sağlıkları açısından daha iyi olacaktır. Bugün para biriktirme becerisini geliştirebilir, öğrenebilirsiniz ve bunu doğru şekilde kullanabilirsiniz sevgili doğalar. Boğalar. <laughs> Doğa. Size daha önce doğa diyen olmuş muydu? Ben söyledim bakın. Duygusal güvence arıyorsanız büyüklerinizin yardıma geldiğini görebilirsiniz. Bugün sevgilinize iyi davranın. Seyahat etmek anında sonuç getirmeyecek ancak gelecekte faydalar için iyi bir temel oluşturacağını söyleyebiliriz. Yani işle ilgili bir seyahat yapacaksanız özellikle hemen sonucunu alamayabilirsiniz ama gelecekte güzel sonuçlar elde edeceksiniz sevgili boğalar. Eşinizin sağlık durumunun bozulması nedeniyle bugün bazı işleriniz aksayabilir. Öğrenciyseniz bugün zor ve karmaşık olduğunu düşündüğünüz konuları öğretmenlerinizle özgürce konuşabilirsiniz. Öğretmenlerinizin tavsiyesi sizin bu konuların karmaşıklığını anlamanıza yardımcı olacaktır sevgili boğa burçları. Devam ediyoruz. İkizler Burcu ile devam ediyorum. Boğa burcuna günün önerisinden bahsetmeyeceğim. Çünkü yapamayacaklar. Dolayısıyla İkizler Burcu ile devam ediyoruz. 9 Eylül 2023 Cumartesi günü sevgili İkizler Burcu, yiyecekler lezzetini tuza borçlu olduğu için mutluluğun değerini anladığınız kadar bazı mutsuzluklar da önemlidir. Yani tuz biliyorsunuz tatlı bir lezzet değil ama yiyeceklerin tadını da o verir ya. Hani böyle kavgalar da evliliğin tadı tuzu derler ya. Tuz da bir tat çünkü. Ve sevdiğimiz bir tat. Düşünün mesela tuzsuz bir kızartma, mesela tuzsuz bir pilav ya da tuzsuz bir dolma ne kadar lezzetsizse kavganın da o şekilde gerekli olduğunu düşünenler var tartışmalarında. Dolayısıyla yaşayabilirsiniz bu gibi durumlar ve bunlardan mutluluk sonuçları elde edebilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Bugün başkalarının sözlerine yatırım yaparsanız mali kayıplar muhtemel görünüyor. Zamanınızın çoğunu arkadaşlarınız ve aile üyelerinize harcayabilirsiniz. Sevdiğiniz kişi bağlılık arayacaktır sizden, bağlılık bekleyecektir. Tutmakta zorlanacağınız sözler vermeyin. İletişim bugün güçlü noktanız olacak. Zaten siz iletişim burcu Merkür tarafından yönetiliyorsunuz ve Her ne kadar Merkür gerilemesini yaşıyor olsak da iletişim bugün sizin için değerli olacak. Başarılı olacaksınız iletişim konusunda. Belirli bir durumda partnerinizi hafife alabilirsiniz. Bu da kavgaya yol açabilir sevgili İkizler Burcu. En sevdiğiniz müziği dinlemek size bir fincan çaydan daha fazla moral verebilir. Sürekli para girişi sağlamak istiyorsanız bugün muz yemekten kaçının. Burcunuzun size önerisi bu yönde. Sevgili Yengeç burçlarıyla devam ediyoruz. 9 Eylül 2023. Bu arada 9 Eylül demişken İzmir'in kurtuluşu kutlu olsun inşallah. Nice yıllarınız olsun. Yengeç burcu 9 Eylül 2023 günlük burç yorumunuza baktığımda soğukkanlılığınızı korumanıza yardımcı olacak aktivitelere katılın sevgili yengeçler. Eğer öğrenciyseniz ve yurt dışında eğitim almak istiyorsanız o zaman evinizdeki mali kriz bugün sizi üzebilir maalesef. Eşiniz neşe vermek için çaba gösterdiği mutluluk dolu bir gün olacak. Yani eşiniz sizi neşelendirmek için çaba gösterecek ve çok mutlu bir gün geçireceksiniz. Sevgilinizle takılmak ve güzel anlar geçirmek için dışarı çıkacaksanız giyeceğiniz kıyafetlere dikkat edin sevgili yengeçler. Aksi halde buna uymazsanız sevgiliniz rahatsız olabilir. Bugün boş zamanınızı iyi değerlendirmek için eski arkadaşlarınızla buluşmayı planlayabilirsiniz. Eşinizle aranızdaki çekişme sırf güzel bir anı yüzünden sona erebilir. Dolayısıyla eşinizle bir tartışma yaşıyorsanız ona güzel anılarınızdan birini hatırlatarak bu tartışmayı sonlandırabilirsiniz. Bu nedenle hararetli bir tartışma sırasında eski güzel günleri hatırlamayı unutmayın. Hayatta gerçekten mutlu ve tatmin olduğunuz anlar vardır. Yeter ki böyle anların farkına varın ve sonsuz sevgiyi anlayın sevgili yengeç burçları. Partnerinizi mutlu etmek için babanıza ve öğretmeninize kırmızı ve bordo renkli giysiler hediye etmeniz burcunuz tarafından size bugün öneriliyor. Aslan burçlarıyla devam ediyoruz. 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuz sevgili aslanlar. Sigara içmek gözlerinize daha fazla zarar verebileceğinden katarakt hastası iseniz eğer kirli bir ortamı ziyaret etmekten kaçınmalısınız. Yani sigaradan ya da hava kirliliği bulunan yerlerden uzak durun sevgili aslanlar. Mümkünse güneş ışığına karşı aşırı maruz kalmaktan da kaçının. Bugün paranızı korumakta sorun yaşayabilirsiniz. Aşırı harcama yapma veya cüzdanınızı yanlış yere koyma olasılığınız yüksek. Dikkatsizlikten kaynaklanan bazı kayıplar maalesef ki kesin. Evinizin etrafındaki bazı temizliklerin derhal yapılması gerekiyor. Pencerenize çiçek koyarak sevginizi gösterin. Bugün yoğun temponuzdan kendinize zaman ayırabileceksiniz. Ancak Bazı acil resmi işlerden dolayı planlarınız başarısızlıkla sonuçlanabilir. Sevgili aslanlar, biliyor musunuz eşiniz gerçekten sizin meleğiniz. Eğer bize inanmıyorsanız bugün gözlemleyin ve deneyimleyin eşinizi. Çocuklarınıza gönlünüzce davranıp onları şımartacaksınız. Bu sayede onlar tüm gün yanınızda olacaklar sevgili aslan burçları. Toplumun ekonomik açıdan geri kalmış kesimlerine saf pamuklu giysiler ve isimler bağışlayarak finansal hayatınızı zenginleştirebilirsiniz sevgili aslan burçları. Evet, Başak burçlarıyla devam ediyoruz. 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuza göre sevgili Başaklar, sağlığınızı ve görünümünüzü iyileştirecek şeyler yapmak için yeterli zamanınız olacak. Akıllıca yatırımlar yalnızca getiri sağlayacaktır. Bu nedenle zorlukla kazandığınız parayı nereye koyduğunuzdan emin olun. Kişisel cephenizde size ve tüm ailenize mutluluk getirecek önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz. Partnerinize karşı olan çekiciliğinizle istenen sonucu elde edebilirsiniz. Dedikodu ve söylentilerden uzak durun. Eşiniz gerçekten sizin meleğinizdir ve bunu bugün bileceksiniz. Bugün tamamlayabileceğiniz hiçbir görevi ertelememeniz sizin için iyi olacaktır sevgili Başaklar. 7 gram karabiber, 7 karabiber ve bir parça ham kömürü lacivert bir beze sararak tatmin edici bir ekonomik durum için izole bir yere gömün. Yani 7 gram karabiber, 7 tane yine tüm karabiber ve bir parça kömürü lacivert bir beze sarın ve gizli bir yere bunu gömerseniz eğer ekonomik durumunuz iyi olacaktır sevgili Başak Burçları. Terazilerle devam edeceğiz. <laughs> Ama benim bir nefes almam lazım. Evet, bu kadar sıcaklarda insan konuşurken bile yorulur mu? Ben yoruluyorum. Devam ediyoruz Terazi burcuyla. 9 Eylül 2023 günlük burç yorumunuza göre sevgili teraziler, en büyük varlığınız mizah anlayışınız olacak. Onu hastalığınızı iyileştirmek için kullanmaya çalışın. Ani para girişi faturalarınızı ve acil harcamalarınızı halledecektir.
Eşiniz size neşe vermek için çaba gösterdiğinde mutluluk dolu bir gün geçireceksiniz. Akşam arkadaşlarınızla dışarı çıkarsanız anın romantizmi karşısında şaşırabilirsiniz ve romantik bir partner de karşınıza çıkabilir. Eğer evli ve çocukluysanız kendinize yeterli zamanı ayıramadığınızdan şikayet edebilirsiniz. Partneriniz istemeden muhteşem bir şey yapabilir ve bu gerçekten unutulmaz olacaktır. Bu hafta sonu ailenizle alışveriş yapmak mümkün gibi görünüyor ancak gereğinden fazla harcama yapabilirsiniz teraziler. Sağlığınızı korumak için siyah beyaz kıyafetleri bağışlayabilirsiniz diyelim. Burcunuzun size günlük önerisi bu şekildeydi. Akrep burçları sizinle devam ediyoruz. 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuza göre gününüzün eğlencesi spor aktivitelerini ve açık hava etkinliklerini içermelidir. Bugün kimseye borç vermemeye çalışın ve gerekirse borcu ne kadar sürede ödeyeceğini yazılı olarak alın. İsteyin sizden borç alacak kişiden. İstediğiniz tüm ilgiyi göreceğiniz harika bir gün geçirebilirsiniz. Birçok şey üst üste gelecek ve hangilerini takip edeceğinize karar vermekte zorlanabilirsiniz. Sevgiliniz son derece talepkar davrandığından bugün romantizm arka planda kalmış gibi görünüyor. Her ne kadar boş zamanınızın doğru kullanılması gerekiyorsa da bugün boş zamanınızı kötüye kullanacaksınız akrep burçları. Bundan dolayı ruh haliniz de bozulacaktır. Eşiniz bugün onunla bir şeyler paylaşmayı unuttuğunuz için sizinle kavga edebilir. Her şeyi eşinize anlatın ama her şey anlatılmaz ki. Aile hayatınızın önemli bir parçasıdır bu durum. Ailenizle takılmaktan keyif alabileceğiniz bir gündesiniz. Çok renkli baskılı kıyafetler giyerek iş ve çalışma hayatınızı canlandırabilirsiniz sevgili akrep burçları. Evet, yay burçlarıyla devam edeceğim ama sayfalarının açılmasını bekliyorum. Sevgili yaylar. 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuza göre küçük şeylerin aklınızı rahatsız etmesine izin vermeyin. Ayın konumu nedeniyle paranız gereksiz şeylere harcanabilir. Eğer servet biriktirmek, servet yapmak istiyorsanız eşinizle veya ebeveynlerinizle bu konuyu konuşun. Aile üyelerinizin ihtiyaçlarına odaklanmak bugün önceliğiniz olmalıdır. Yarın çok geç olabileceğinden mesajınızı sevgilinize iletmelisiniz. Bugün, yarın kim öle kim kala, değil mi? Zamana ayak uydurmanız sizin için iyi ama aynı zamanda ailenin önemini anlamak ve onlarla mümkün olduğunca fazla zaman geçirmek de önemli sevgili yay burçları. Hayatınızın aşkı eşiniz bugün size harika bir sürpriz yapabilir.
Düşüncelerinizi anlayamayacaklardır bazı kişiler. Bu da sizi strese sokabilir. Yeşil elbise malzemesini, kumaşını ve bilezikleri akrabalarınıza bağışlayarak dengeli, sağlıklı bir yaşam sürdürün sevgili Yay burçları. Merkür tarafından bir dakika. Evet, bu kadar diyelim. Oğlaklarla devam edelim. Sevgili Oğlak burcu, 9 Eylül 2023 Cumartesi günlük burç yorumunuza göre kendi kendine ilaç tedavisi madde bağımlılığına neden olabilir sevgili Oğlaklar. Herhangi bir ilacı almadan önce doktor tavsiyesi alın. Aksi takdirde ilaca bağımlılık olasılığı yüksek olacaktır. Spekülasyon kar getirecektir. Aile üyelerinizle biraz rahat anlar geçirin. Aşk hayatı umut getirir size. Yardım için size örnek alan insanlara bağlılık duyacaksınız. Bugün evlilik hayatınız için iyi bir gece uykusuyla birlikte iyi bir akşam yemeği beklenmekte. Çok fazla alkol veya sigara tüketmek bugün sağlığınızı kötüleştirebilir. Güneşte yeşil bir cam şişe bulundurun. Hastalıksız bir yaşam için bu suyu banyo suyunuza karıştırın sevgili Oğlak burçları. Devam ediyoruz Kova burçlarıyla. Acaba kovalar neler yaşayacaklar? Ama ben tekrar şöyle bir mola istiyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla şu yaz bir bitse hepimiz rahatlasak, değil mi? Kış geldiği zaman da şey diyeceğiz ya, kış geldi soğuk demeyeceğiz. Bu sene çok sıcaktı. <laughs> Şey gibi hissedeceksiniz kendinizi, böyle nasıl anlatayım? Hani böyle klimalı ortamdan çıktığınızda, eğer klimalı ortam çok soğuksa dışarı çıktığınızda şöyle oh be dersiniz ya, o sıcak size iyi gelir ya. Bu seneki kış da öyle olacak. Bu kadar sıcaktan sonra artık böyle hissedeceğiniz soğuklarda oh be diyeceksiniz. İyi gelecek size. Sevgili Kova burçlarıyla devam ediyoruz. Acaba kovalar neler yaşayacaklar? 9 Eylül 2023 günlük burç yorumuna göre. Bugün umudun sihirli büyüsü altındasınız sevgili Kova burçları. Başkalarını etkilemek için çok fazla harcama yapmayın. Arkadaşlarınız ve eşiniz size rahatlık ve mutluluk sağlayacaklardır. Aksi takdirde sıkıcı ve yavaş bir gün geçirebilirsiniz. Aşk büyüsü bugün sizi bağlamaya hazır. Sadece mutluluğu hissedin. Bugün evinizi yeniden düzenlemeyi ve pisliği temizlemeyi planlayacaksınız.
Ancak bugün hiç boş vaktiniz olmayacak bunları yapmak için. Evliliğiniz bugün gün boyunca harika bir aşamadan geçebilir. Çekici bir kişilik kendinizin daha iyi bir versiyonunu yaratmak için önemli olduğunda zamanınızın bir kısmını kendinize bakım yapmaya harcayabilirsiniz. İyi bir finansal yaşam için zerdeçalı akan suya akıtın, sonrasında da dağıtın ya da işte kendiniz tüketin. İyi gelecektir size. Sevgili balık burçları, son burç sizin burcunuz. 9 Eylül 2023 günlük burç yorumuna göre bir arkadaşınızla ilgili yanlış anlamanız, sizin bir arkadaşınızı yanlış anlamanız ya da onunla ilgili bir durumu hoş olmayan tepkilere davetiye çıkartabilir. Herhangi bir yargılamadan önce dengeli bir bakış açısına sahip olun. Bugün bazı iş adamlarının yakın bir arkadaşlarının yardımıyla parasal çıkarlar elde etmesi muhtemeldir. Bir para birçok sıkıntının üstesinden gelebilir. Bekleyen ev işleri zamanınızın bir kısmını alacaktır. Varlığınız bu dünyayı sevdiğiniz için yaşanmaya değer bir yer haline geliyor. Turlar ve seyahatler keyif verir ve oldukça eğitici olur. Bugün eşinizin sevgisiyle hayatınızın tüm zorluklarını unutacaksınız. Hiçbir şey yapmamaktan daha iyi olduğu için bugünü kişiliğinizi geliştirerek geçirmeye çalışın sevgili balık burçları. 12 burç için söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İnşallah gününüz güzel geçer. Kendinize iyi bakın. BurçManya'ya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.